Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı, gençlerin potansiyelini ortaya çıkarmak ve milli teknolojilere katkıda bulunmalarını sağlamak için ilham veren bir misyon yürütüyor. Vecihi Hürkuş'un "Gökyüzüne bakın, kanatlarınız hep orada olmalı" sözü bu misyonun özünü yansıtıyor esasında. Bu burs programına katılmaktaki motivasyonum sadece kendi bilgi ve becerimi geliştirmek değil, aynı zamanda bu büyük vizyonun bir parçası olmaktır. Nuri Demirağ'ın "Kendi uçaklarımızı yapmalıyız. Bağımsızlık, emeğin ve hayalin sonucudur" sözü, Türkiye'nin teknolojide bağımsızlık yolculuğunun ne kadar önemli olduğunu vurguluyor. Ben de bu vizyon doğrultusunda kendi projelerimi geliştirerek ülkemizi daha ileriye taşımak istiyorum. Ayrıca El Cezeri'nin "Bütün makineler basit düşüncelerin ürünüdür. İyi bir fikirle başlar ve mükemmel bir şekilde çalıştırılır" sözünü rehber edinerek en basit fikirlerin bile bir araya geldiğinde büyük değişimler yaratabileceğini düşünüyorum. Hayallerin gerçekleşmesi içinse önce doğayı anlamak gerekiyor. Ayrıca Hezarfen Ahmet Çelebi'nin "Rüzgarı anlamak kanatları anlamaktır. Kanatları anlamak ise hayali gerçekleştirmek" sözü de bu anlayışı destekliyor. Bu burs bana bu fikirleri hayata geçirebilecek bir platform sunacak. Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nın misyonu sadece bireysel başarılara değil, ülkemizin geleceğine hizmet eden projelere ilham veriyor. Bu bursla elde edeceğim deneyim ve bilgi birikimi, vizyonumu ulusal ve uluslararası düzeyde gerçekleştirme yolunda önemli bir adım olacaktır.